Gökhan Karakaş'ın özel haberi. Yaşam ve Oksijen Fabrikası deniz çayırlarına Cumhuriyet nefesi. Deniz ekosistemi için önemi her geçen gün daha iyi anlaşılan deniz çayırlarını korumak için birbiri ardına adımlar atılıyor. bir metrekare alanı kaplayan Posidonia oceanica deniz çayırları günde on dört litre oksijen üretebilirken bir hektarı yılda bin yirmi dört ton karbonu yutabiliyor. Deniz çayırı gibi deniz canlılarının evi olan ekosistemi korumak için W W F, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına ithafen ezil bir proje hazırladı. Bünyesinde yüzlerce tür barındıran ve Akdeniz'de kıyı balıkçılığından elde edilen su ürünlerinin yüzde seksenine yuva olan deniz çayırlarını korumak için Akdeniz'e Nefes Programı kapsamında Kaş'ta yüz şamandıra atıldı. Aynı zamanda ekolojik resif işlevi görecek şamandıralarla tekneler tarafından yoğun olarak kullanılan deniz ekosisteminin korunması hedefleniyor. Ekolojik şamandıra sistemi tekne demirleme zararını önlüyor. Deniz tabanına kökleriyle tutunarak canlılar için yaşama alanı oluşturan deniz çayırı türleri Akdeniz'de tehdit altında. Fotosentez ile oksijen üretimine büyük katkı sağlayan deniz çayırlarının faydaları bilim insanları tarafından çok önemseniyor. Besin ve oksijen kaynağı olmasının yanında yumurtlama ve üreme alanı özelliğinden ötürü korunması gereken deniz çayırları için W W F Türkiye Akdeniz'e Nefes Projesi'ni geliştirdi. Deniz ekosistemlerinin korunması ve denizel kaynakların daha iyi yönetilmesi amacıyla hayata geçirilen Kaş Akdeniz'e Nefes Projesi, Kaş'ta tanıtıldı. Denizlerin akciğerleri olarak görülen deniz çayırları ekosistemini korumak için yola çıkan proje kapsamında deniz biyoçeşitliliği açısından Doğu Akdeniz'deki önemli noktalardan biri olan Kaş'ta kurulan ekolojik şamandıra sistemi, deniz çayırlarına en çok zarar veren uygulamalardan biri olan tekne demirlemelerinin önüne geçecek. Denizel biyoçeşitliliğin değil, yerel balıkçıların, değerlerin, kültürün ve ekonominin korunması. Tarım ve Orman Bakanlığı, Tarım İlçe Müdürlüğü'nün teknik öncülüğünde Kaş Kaymakamlığı liderliğinde, H S B C'nin finansal katkıları ve V A F Türkiye'nin teknik destekleriyle gerçekleşen Kaş Akdeniz'e Nefes Projesi kapsamında, uzun dönemli bilimsel izleme çalışmaları ve teknik değerlendirmelerle belirlenen alanlara yüz ekolojik şamandıra yerleştirildi. Projeyle sadece doğanın ya da denizel biyoçeşitliliğin değil, yerel balıkçıların, değerlerin, kültürün ve ekonominin korunması da hedefleniyor. Deniz çayırları Akdeniz'deki türlerin yaklaşık yüzde yirmisine ev sahipliği yapıyor. Deniz çayırları, Kaş'ın nefes alabilmesi için de büyük öneme sahip.
Deniz çayırları içinde önemli ve kritik türlerden biri olan Posidonia oceanica, sıfır kırk metre derinliklerde yetişiyor ve Akdeniz havzasında iki virgül beş ila beş milyon hektarlık bir alanı kapladığı tahmin ediliyor. iki bin on beş yılında yapılan bir çalışmada sadece Akdeniz'de yaşayan Posidonia oceanica'nın yirmi beş ekosistem hizmeti sağladığı tespit edilirken bölgedeki varlığı, insan nüfusu için birçok fayda sağlıyor. Deniz çayırları yaklaşık otuz yıl boyunca çok yavaş büyüyor, bu süreç teknelerin demirlemesi, kirlilik gibi insan faaliyetleri nedeniyle sürekli zarar görüyor. Bu deniz çayırı türü, tüm Akdeniz'de uluslararası anlaşmalarla, Bern ve Barcelona sözleşmeleri korunuyor. Ancak deniz çayırlarının bulunduğu alanlar tekneler tarafından da yoğun olarak kullanıldığı için deniz çayırlarının yakın gelecekte yok olmasını önlemenin tek yolu ise demirleme uygulamalarının acilen durdurulması. Doktor Ozan Veryeri, bu sistem deniz dibini ve sualtı habitatını korumak için çok etkin. Deniz ekosistemi uzmanı Doktor Ozan Veryeri, tonoz ve şamandıralar, denizlerin teknelerin demirlemesi kaynaklı hasarların onarımına en etkin çözüm metodu olarak değerlendirilmektedir. Bu sistem deniz dibi ve buna bağlı deniz çayırı habitatlarının korunmasını, hatta yaralarını sarmasını sağlıyor. Deniz çayırlarının korunması, bünyelerinde barınan yaklaşık bin tür canlının korunmasını da sağlıyor. Denizlerimizde kirlilik, yasa dışı ve aşırı balıkçılık ve iklim değişimine uyum mücadelesiyle direkt ilişkisi olan etkin bir koruma stratejisi. Bu konuda atılan olumlu adımların artmasını diliyoruz, dedi. yirmi yılı aşkın süredir bölgede çalışıyoruz. Vakfı Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Nafiz Karadere, Doğal Hayatı Koruma Vakfı olarak yirmi yılı aşkın süredir Kaş Kekova Özel Çevre Koruma Bölgesi'nde değerli bilim danışmanlarımız, yerel paydaşlarımız ve karar vericilerle birlikte çalışıyoruz. yirmi yıllık mücadelemiz süresince teknik çalıştay toplantılarında emek veren kurum temsilcilerine, önümüzdeki zor patikalarda bizlere rehberlik eden bilim insanlarına ve danışmanlarımıza, proje konusunda inisiyatif alan şimdiki ve önceki iki dönemde görevde bulunan Kaş kaymakamlarımıza, deniz çalışmalarına destek veren Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Liman Başkanlığı gibi kurum temsilcilerimiz, tüm koordinasyon ve teknik süreçleri izleyen resmi kurum çalışanları ve uzmanlarına tebrik ve teşekkürlerimizi sunuyorum. Koordinasyon sürecinde emekleri büyük olan kadın denizcilerimiz ve kadın toplum liderlerimizi özellikle kutluyor ve minnettarlığımızı ifade ediyorum.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılına armağan ettiğimiz yüz şamandıra, bilimin, aklın, yerel değerlerin, doğa korumanın, yerel ekonominin, ulusal ve uluslararası işbirliklerinin ortak ürünü. Her zaman söylediğimiz gibi denizlerimizi korumak birlikte mümkün dedi. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ülkemize böyle anlamlı bir proje armağan etmenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. H S B C Genel Müdürü Selim Kervancı konuşmasında, H S B C olarak net sıfır karbon hedefi ve iklim krizi ile mücadeleyi grup stratejimizin ana bileşeni yapmış bir bankayız. Bunun yanında, farklı ülkelerdeki yerel tabiatı ve kültürel mirası korumayı ve gelecek nesillere aktarmayı kendine misyon edinmiş global bir markayız. Vafü Türkiye, bakanlıklar ve yerel yönetimle işbirliği içinde bu iklim krizinin önüne geçmek için Akdeniz'e Nefes Deniz Çayırları projesini hayata geçirdik. Karbondioksidi absorbe eden deniz çayırları Akdeniz'e nefes veriyor. Ancak, teknelerin dibe çapa atmaları sonucu deniz çayırları zarar görüyor. Bunun önüne geçmek için Kaş Kekova bölgesinde yüz adet çevre dostu tasarıma sahip ekolojik tonoz deniz dibine yerleştirilmiş ve teknelerin bağlanacağı şamandıralar bu tonozlara sabitlenmiş durumda. Artık tekneler ve diğer deniz araçları dibe demir çapa atıp, deniz çayırlarına zarar vermek yerine araçlarını bu şamandıralara bağlayacak. Şamandıra sistemimiz deniz çayırlarına, deniz çayırları da göz bebeğimiz Akdeniz'imize nefes olacak. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ülkemize böyle anlamlı bir proje armağan etmenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Geçmişten aldığımız bu tabiat güzelliği mirasının tüm renkleri ve canlılarıyla korunarak geleceğe taşınacak olması, bunda H S B C olarak bizim de payımızın bulunması en büyük mutluluğumuz, dedi. Doğu Akdeniz koylarında, popülasyonu hızla artan istilacı türdeki çizgili kedi balıkları su altı kamerasıyla görüntülendi. Çok sayıda canlı türüne ev sahipliği yapan Doğu Akdeniz'deki koylarda, çizgili kedi balıklarının sürüler halinde hareket ettiği görüldü. Sualtı görüntü yönetmeni Tahsin Ceylan, dalgıç ekiplerle Yayladağı ilçesi Hırlavuk koyuna dalış gerçekleştirdi. Yaklaşık on beş metre derinliğe dalan Ceylan ve beraberindeki ekip, Doğu Akdeniz'deki canlı türlerini su altı kamerasıyla görüntüledi. Görüntülere, aslan balığı ile leopar vatozun yanı sıra küresel iklim değişikliğiyle Akdeniz'e gelen ve sayıları her geçen gün artan çizgili kedi balıkları da yansıdı. Tahsin Ceylan, Anadolu Ajansı. İklim değişikliğinin en çok etkisini gördüğümüz alanlardan biri de denizaltı biyoçeşitliliği. Kaş Kaymakamı Tevfik Kumbasar adına proje koordinatörü Bihter Kaya Ünal ise şu değerlendirmelerde bulundu: Bu projede beni en çok heyecanlandıran kısım kamu, sivil toplum ve yerelin bir arada çalışması oldu.
Bugün de tüm bu paydaşlarımızı bir arada görmek projenin en değerli kısmı diye düşünüyorum. İklim ve yaşam hızla değişiyor. İklim değişikliğinin en çok etkisini gördüğümüz alanlardan biri de denizaltı biyoçeşitliliği. Bakanlıklarımızın deniz çayırlarının korunmasına dair bir vizyonu var ve bu doğrultuda koruma alanlarında güçlü adımlar atılmasına ihtiyaç duyuyoruz. Bu kapsamda V A F Türkiye ile uzun zamandır bölgemizde çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Hem özel koruma bölgesi olmasında hem de tonozların yerleştirilmesinde çok büyük destekleri oldu. Projenin Kaş'ın kendi imkanları ile tamamlanması da çok önemli ve gurur verici bir ayrıntı. Yaşam alanlarını zarar vermeden, doğal bir şekilde yaşatmamız ve korumamız gerekiyor. Kaş Belediye Başkanı Mutlu Ulutaş ise, mesele Kaş ise, mesele doğa ise, mesele dünyanın sürdürülebilirliğini sağlamak ise söylenecek çok şeyimiz var. Bu gezegeni tüm canlılar için yaşanabilir hale getirmek çok önemli. Kaş Akdeniz'e Nefes projesi küçük çaplı bir iş gibi gözükse de aslında çok büyük ölçekte fayda sağlıyor. Kaş'ın denizleri gerek dalış turizmi gerekse içinde barındırdığı çeşitlilik nedeniyle ekonomik açıdan da çok büyük bir öneme sahip. Bu nedenle bu yaşam alanlarını zarar vermeden, doğal bir şekilde yaşatmamız ve korumamız gerekiyor. Tam da bu noktada başından beri bu projeye canı gönülden destek veriyoruz ve vermeye de devam edeceğiz, ifadelerini kullandı.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer günün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'üm Yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar, zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Görüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var, yerde gökteyiz ve şanlı milletiz. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla yüz yaşındasın.